İyi niteliklerini vurguladığınız Celal Başlangıç da iyi bir gazeteci olarak, işte tanımladığınız gibi bir gazeteci olarak o haksızlıkların temel haklarla ilgili konulardaki ihlallerin üstüne üstüne gittiği ve onları teşhir ettiği için yargılanıyorsunuz, gözaltına alınıyorsunuz, tutuklanıyorsunuz, mahkum oluyorsunuz. Bu nedenle gitti. Yani sözüm ona darbeyi yendikten sonra, darbe geçtikten sonra ileri demokrasimizde, gayet ileri demokrasimizde gazetecilerin yaşadığı, işte muhaliflerin yaşadığı, eleştirenlerin yaşadığı, eleştiri yapanların yaşadığı, muhalif duruş gösterenlerin yaşadığı gerçek bu olduğu için bunu söylemek de bunda suç sayıldığı için dışkı örneği. Şimdi arkadaşlar, dışkı öyle sıradan bir iki örnekle sınırlı bir olay değil. Ben iki kişiden dinledim. Biri bir milletvekiliydi. Diğeri de önemli bir ilimizin Ticaret ve Sanayi Odası Başkanıydı. Şimdi Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve bir milletvekili dışkı yemeye zorlanmışsa kim bilir yurttaşlar, sorguya çağrılanlar neler yaşadı. Ama bunlar söylenemezdi.